Merhaba Düşünce Molası'nın değerli izleyicileri, ben Doktor Melis Çelik. Bugün size sadece bir bilgi vermeyeceğim. Size vücudunuzla yeniden barışmanın, zamanın getirdiği kaçınılmaz sanılan değişimlere meydan okumanın ve gücünüzün kontrolünü yeniden elinize almanın bir yolunu anlatacağım. Beyefendiler, bir an durup düşünün. Gençliğinizdeki o limitsiz enerji, o kendiliğinden gelen güç ve özgüven nereye gitti? Aynaya baktığınızda gördüğünüz yorgun adam, içten içe hala var olduğunu bildiğiniz o canlı ruha ne oldu? Bu his, bu yavaş yavaş kaybolan canlılık, sadece sizin başınıza gelen bir şey değil. Bu, modern dünyanın ve ilerleyen yaşın milyonlarca erkeğin üzerine yüklediği sessiz bir yük. Ancak size kesin bir dille söylüyorum, bu bir son olmak zorunda değil. Bu durumu kabullenmek, kaderinize razı olmak zorunda değilsiniz. Bugün size sunacağım bilgiler, bir hurafe veya geçici bir çözüm vaadi değil. Kökleri binlerce yıllık kadim bilgeliğe dayanan, modern bilimin en son bulgularıyla her bir adımını doğruladığı, somut, uygulanabilir ve etkili bir yöntemden bahsedeceğim. Bu videonun sonunda, sadece bir umut ışığı görmeyecek, aynı zamanda o ışığa nasıl yürüyeceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Bu yüzden, eğer sağlığınızla ilgili bu ciddi ve samimi konuşmaya hazırsanız, kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize katılın. Çünkü şimdi, erkek vücudunun 50'li yaşlardan sonraki biyolojik yolculuğunun sır perdesini aralayacak ve bu yolculuğun rotasını nasıl değiştirebileceğimizi keşfedeceğiz. Unutmayın, bilgi en büyük güçtür ve bugün size o gücü geri vereceğim. Bu sessiz sorunla yüzleşmek cesaret ister. Biliyorum, toplum, erkeklerin bu tür konularda zayıflık göstermemesini, her zaman güçlü ve kontrol sahibi olmasını bekler. Bu yüzden birçoğunuz bu mücadeleyi tek başınıza, en yakınlarınızdan bile saklayarak veriyorsunuz. Ama biyolojik gerçekler toplumsal beklentilerden daha güçlüdür. Vücudunuzda olan biten şeylerin arkasında çok net, bilimsel ve anlaşılabilir sebepler var. Bu sebepleri anladığınızda, suçluluk veya yetersizlik duygusunun yerini bilgi ve eylem planı alacak. Vücudunuz size ihanet etmiyor, sadece kuralları değişen bir oyunda eski stratejilerle oynamaya çalışıyor. İşte o yeni kurallar. Birincisi ve en önemlisi, dolaşım sisteminizdeki değişimdir. Kan damarlarınız, vücudunuzun her köşesine hayat taşıyan nehirler gibidir. Gençken bu nehirler geniş, yatakları esnek ve akıntıları güçlüdür. Ancak yıllar geçtikçe, bu nehirlerin yataklarına kireç ve tortu birikir, duvarları sertleşir ve esnekliğini kaybeder. Tıp dilinde buna ateroskleroz veya endotel disfonksiyonu diyoruz. Ama basitçe anlatmak gerekirse, borularınız daralıyor ve sertleşiyor. Bu durum sadece kalp krizi veya felç riskinizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda cinsel fonksiyon için gerekli olan o ani ve güçlü kan akışını da engeller. Sertleşme, biyolojik olarak hidrolik bir olaydır. Yeterli basınçta kan, belirli odacıklara dolmadığı sürece gerçekleşemez. Borular dar ve sert olduğunda, o basıncı oluşturmak imkansız hale gelir. Bu durumun sorumlusu sadece yaş değil, yıllardır tükettiğiniz işlenmiş gıdalar, şeker, sigara ve hareketsiz yaşam tarzıdır.
İkinci büyük değişim, hormonal dengenizdedir. Testosteron, erkekliğin kimyasal tanımıdır. Sadece cinsel isteği değil, kas kütlesini, kemik yoğunluğunu, enerjiyi, motivasyonu ve hatta rekabetçi ruhu yönetir. 40'lı yaşlardan sonra bu hayati hormonun seviyesi her yıl yavaş yavaş düşmeye başlar. Bu sürece andropoz denir. Ancak bu düşüşü hızlandıran modern faktörler var. Kronik stres, vücudunuzu kortizol adı verilen bir stres hormonuyla doldurur. Kortizol ve testosteron bir tahterevallinin iki ucu gibidir. Biri yükseldiğinde diğeri mutlaka düşer. Yetersiz uyku, vücudun kendini onardığı ve testosteron ürettiği en önemli zamanı çalar. Plastiklerdeki kimyasallar, tarım ilaçları gibi çevresel toksinler, endokrin sisteminizi bozarak hormonal dengenizi alt üst edebilir. Üçüncü olarak, sinir sisteminizin iletişim hızı ve kalitesi düşer. Bir ereksiyonun başlaması için beyinden penise saniyenin binde biri kadar kısa bir sürede karmaşık bir sinyal gönderilmesi gerekir. Bu sinyal, omurilikten geçerek pelvik bölgedeki hassas sinir ağlarına ulaşır. Yaşla birlikte sinirleri koruyan miyelin kılıfı yıpranabilir, sinyal iletimi yavaşlayabilir. Diyabet gibi hastalıklar sinir uçlarında doğrudan hasara yol açabilir. Bu, beynin git komutunu vermesine rağmen, komutun hedefe ya geç ulaşması ya da zayıf ulaşması anlamına gelir. Hislerdeki azalma da bu yüzdendir. Son olarak, tüm bu sistemi alttan destekleyen temel yapı, yani pelvik taban kasları zayıflar. Çoğu erkek, bu kasların varlığından bile habersizdir. Bu kaslar, idrar torbasından bağırsaklara kadar tüm pelvik organları bir hamak gibi taşır ve cinsel fonksiyon sırasında kanın geri kaçmasını önleyen bir vana görevi görür. Sürekli oturmak, hareketsizlik ve yaşla birlikte bu kaslar gücünü ve tonusunu kaybeder. Zayıf bir vana, basıncı tutamaz. Bu yüzden ereksiyon başlasa bile gücünü koruyamaz ve hızla söner. Bu dört atlı, yani damar sertliği, testosteron düşüklüğü, sinir hasarı ve kas zayıflığı, bir araya geldiğinde erkek gücünün neden zamanla azaldığını net bir şekilde açıklar. Ancak bu hikayenin sadece ilk perdesiydi. Şimdi ikinci perdeye, yani bu dört atlıyla nasıl savaşacağımızı ve oyunu nasıl lehimize çevireceğimizi anlatacağım. Çünkü çözüm, vücudun tam da bu dört zayıf noktasına aynı anda dokunan, binlerce yıllık bir bilgelikte saklı. Doğanın eczanesi, modern tıbbın unuttuğu veya görmezden geldiği hazinelerle doludur. Bahsettiğim bu hazinelerden biri, ismi mütevazı ama gücü muazzam olan Hint yağıdır. Bu yağın adının neden Hint yağı olduğunu hiç düşündünüz mü? Çünkü bu bitkinin anavatanı Hindistan'dır ve tıbbi kullanımı 5000 yıl öncesine, insanlık tarihinin en eski ve en bütüncül tıp sistemlerinden biri olan Ayurveda'ya kadar uzanır. Ayurveda'da Hint yağı, ilaçların kralı olarak görülür ve özellikle vücuttaki tıkanıklıkları açmak, dolaşımı canlandırmak ve yaşlanmanın getirdiği kuruluk ve sertliği gidermek için kullanılır. Kadim metinlerde, bu yağın vücudun en derin dokularına bile nüfuz etme yeteneğinden bahsedilir.
Ayurveda felsefesine göre, yaşlılık belirtileri, Vata adını verdikleri hareket ve sinir sistemiyle ilişkili yaşam enerjisinin artması ve dengesizleşmesiyle ortaya çıkar. Artan vata, eklemlerde sertliğe, ciltte kuruluğa, damarlarda esneklik kaybına ve sinir iletiminde yavaşlamaya neden olur. Kulağa tanıdık geliyor mu? Aslında Ayurveda'nın binlerce yıl önce, vata dengesizliği olarak tanımladığı şey, modern tıbbın bugün yaşlanmayla ilişkilendirdiği biyolojik süreçlerin ta kendisidir. İşte Hint yağı, bu vata enerjisini yatıştırmak, yani vücuda kaybettiği nemi, esnekliği ve sıcaklığı geri kazandırmak için kullanılan en güçlü araçlardan biri olarak kabul edilirdi. Sadece bu da değil. Bu bilgelik İpek Yolu ve baharat yolları aracılığıyla Mezopotamya'ya, Mısır'a ve nihayetinde Anadolu'ya kadar ulaştı. Osmanlı hekimleri ve halk tabiplerinin Revgani Hırva adını verdikleri bu yağ, özellikle romatizma ağrıları, kas tutulmaları ve iç organlardaki iltihapları tedavi etmek için haricen lapa şeklinde kullandıklarını eski tıp kitaplarından biliyoruz. Yani bu, bize uzak bir kültürün ürünü değil, aynı zamanda bu topraklarda da kökleri olan, unutulmuş bir mirastır. Peki, sıradan bir bitkinin yağı nasıl bu kadar çok şeye kadir olabilir? Onu ayçiçeği yağından veya mısırözü yağından ayıran nedir? Bu sorunun cevabı, onun neredeyse tamamen tek bir molekülden oluşan eşsiz kimyasal yapısında gizlidir. Hint yağının yaklaşık %90'ı, risinoleik asit adı verilen özel bir yağ asidinden oluşur. Doğadaki, başka hiçbir yağda bu kadar yüksek oranda bulunmayan bu molekül, Hint yağına parmak izi gibi eşsiz bir karakter kazandırır. Risinoleik asit, küçük molekül yapısı sayesinde cildin bariyerini kolayca aşarak normal yağların ulaşamadığı derin dokulara, kaslara, sinirlere ve hatta lenf sistemine kadar nüfuz edebilir. Ama o sadece bir taşıyıcı değildir. Ulaştığı her yerde aktif olarak çalışır, vücudun kendi iltihap ve ağrı kesici mekanizmalarını tetikler. Tıpkı bir anahtarın bir kilidi açması gibi, risinoleik asit de hücre duvarlarındaki belirli reseptörlere bağlanarak bir dizi iyileştirici reaksiyonu başlatır. Bu reaksiyonlar zinciri, bölgedeki kan damarlarının gevşemesini, kan akışının artmasını ve lenfatik sistemin uyarılmasını içerir. Lenfatik sistem, vücudun atık toplama ve kanalizasyon sistemidir. Yavaşladığında, dokularda toksinler ve metabolik atıklar birikir, bu da iltihaplanmaya ve fonksiyon bozukluğuna yol açar. Hint yağının belki de en az bilinen ama en önemli özelliklerinden biri, bu lenfatik sistemi harekete geçirerek bölgede derin bir detoks ve temizlik yapmasıdır. Özetle, atalarımızın binlerce yıldır gözlem ve deneyimle bildiği şeyi, yani Hint yağının ısıttığını, yumuşattığını, ağrıyı aldığını ve canlandırdığını, şimdi modern bilim moleküler düzeyde doğruluyor. Bu artık bir kocakarı ilacı değil, arkasında ciddi bir bilimsel mantık yatan, hedefe yönelik bir doğal terapi yöntemidir. Bu güçlü aracın nasıl çalıştığını anladığımıza göre, şimdi onu vücudun hangi kilit noktasında kullanarak maksimum etkiyi elde edebileceğimizi keşfetme zamanı. Çünkü doğru ilacı doğru yerde kullanmak, tedavinin kendisi kadar önemlidir. Binlerce yıllık bilgelik ile modern bilimin buluştuğu noktada, Hint yağının gücünü anladık.
Elimizde iltihap gideren, dolaşımı artıran ve derin dokulara nüfuz eden güçlü bir doğal araç var. Ama en iyi alet bile yanlış yerde kullanılırsa işe yaramaz. Bir arabanın motorunu tamir etmek için kaportayı değil, kaputu açmanız gerekir. Erkek sağlığının motoruna giden kaput ise, vücudun genellikle göz ardı edilen, ancak hayati öneme sahip bir bölgesidir. Bu bölge perine, yani apış arasıdır. Testis torbası ile anüs arasında uzanan bu küçük ve yumuşak dokulu alan, yüzeysel olarak bakıldığında önemsiz görünebilir. Ancak derinin sadece birkaç milimetre altında, erkek cinsel fonksiyonunu ve pelvik sağlığını yöneten kritik bir altyapı ağı bulunur. Perine, adeta yoğun bir otoyol kavşağı gibidir. Kasların, sinirlerin ve damarların kesiştiği, koordine olduğu bir merkezdir. Bu kavşağın en önemli üç bileşenini daha yakından tanıyalım. İlk olarak kaslar. Bu bölgede, ereksiyonun mekaniğinde kilit rol oynayan iki önemli kas bulunur: Bulbospongiosus ve ischiocavernosus kasları. Bu isimler karmaşık gelebilir ama görevleri çok basittir. Kan, penisteki süngerimsi dokulara dolduğunda, bu kaslar tıpkı bir su hortumunun ucunu sıkıştıran bir kelepçe gibi kasılarak kanın orada kalmasını sağlar. Bu kasılma ne kadar güçlüyse, ereksiyon o kadar sert ve uzun süreli olur. Yaşla, hareketsizlikle ve özellikle kronik stresle bu kaslar zayıflar veya sürekli gergin bir halde kalarak spazma girer. Gergin bir kas, etkili bir şekilde kasılamaz. Tıpkı sürekli sıkılı kalan bir yumruğun, güçlü bir yumruk atamaması gibi. İkinci olarak, sinirler. Cinsel uyarılmanın tüm hissini, zevkini ve beyinden gelen ereksiyon komutlarını taşıyan ana iletişim hattı olan pudendal sinir, tam olarak bu perine bölgesinden geçer ve dallara ayrılır. Bu sinir, herhangi bir nedenle baskı altında kalırsa, örneğin sürekli oturmak veya bisiklete binmek gibi aktivitelerle sıkışırsa, sinyal iletimi bozulur. Bu, his kaybına, uyarılma zorluğuna ve zayıf ereksiyonlara yol açabilir. Pudendal sinir, vücudun en hassas ve önemli sinirlerinden biridir ve perine bölgesi onun en savunmasız olduğu yerdir. Üçüncü ve son olarak, atardamarlar. Penise kan taşıyan ana arterler de bu korunaklı perineal kanaldan geçer. Damarların sağlığı genel dolaşım sisteminize bağlı olsa da, bu damarların etrafındaki kaslar gergin ve spazm halindeyse, damarlar mekanik olarak sıkışabilir ve kan akışı kısıtlanabilir. Yani genel dolaşımınız iyi olsa bile, bu yerel sıkışma nedeniyle hedefe yeterli kan ulaşamayabilir. İşte bu yüzden perine bölgesine uygulanan harici bir terapi, sistemin geneline müdahale etmekten çok daha hızlı ve hedefe yönelik bir etki yaratabilir. Hint yağını risinoleik asidin tüm gücüyle bu stratejik kavşağa uyguladığınızda, aynı anda birden fazla cephede savaşırsınız. Yağın derinlere nüfuz etme özelliği, o gergin ve spazmdaki kasları nazikçe gevşetir ve yumuşatır. Kaslar gevşediğinde, hem sinirlerin üzerindeki baskı kalkar, hem de atardamarların önü açılarak kanın serbestçe akması sağlanır. Yağın antiinflamatuar özelliği, bölgedeki düşük seviyeli iltihaplanmayı yatıştırır, bu da sinir sağlığını ve damar esnekliğini doğrudan iyileştirir. Ayrıca, uyardığı lenfatik akış, bölgede birikmiş olan ve doku fonksiyonunu bozan toksinlerin temizlenmesine yardımcı olur.
Bu kadarla da kalmıyor. Bu bütünsel etkinin, erkeklerin ileri yaşlardaki en büyük korkularından biri olan prostat sağlığı üzerinde de dolaylı ama çok önemli faydaları vardır. Prostat bezi, tam olarak bu pelvik kasların ve damar ağının merkezinde yer alır. Perine bölgesindeki kan dolaşımı iyileştiğinde, prostat bezine daha fazla oksijen ve besin ulaşır. İltihaplanma azaldığında, prostat üzerindeki baskı da azalır. Zayıflamış pelvik taban kaslarını güçlendiren her türlü aktivite, aynı zamanda prostatı destekler. Dolayısıyla perineye yapılan bu bakım, sadece cinsel fonksiyonu iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda prostat sağlığınızı korumak ve desteklemek için de atılmış akıllıca bir adımdır. Bilimsel nedeni ve anatomik nereyi anladığımıza göre, artık en önemli kısma geçebiliriz. Yani pratik nasıla. Bir sonraki bölümde, teoriyi bir kenara bırakıp, bu güçlü tekniği güvenli ve en etkili şekilde hayatınıza nasıl dahil edeceğinizi, her adımı en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Teorik bilgileri anladık, bilimin ve tarihin bize sunduğu kanıtları gördük. Şimdi en kritik aşamadayız, eylem aşaması. En iyi bilgi bile, pratiğe dökülmediği sürece anlamsızdır. Bu bölümde, size bir reçete gibi, adım adım, en ince ayrıntısına kadar bu uygulamayı nasıl yapacağınızı anlatacağım. Amacım, bu videoyu bitirdiğinizde aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması ve kendinize olan güvenle bu iyileştirici ritüele hemen başlayabilmenizdir. Lütfen bu bölümü dikkatle dinleyin, çünkü tekniğin detayları, elde edeceğiniz sonuçların kalitesini doğrudan etkileyecektir. Önce hazırlık. Başarılı bir uygulamanın temeli doğru malzeme ve doğru ortamdır. İhtiyacınız olan tek şey var, o da kaliteli bir Hint yağı. Tekrar vurguluyorum, çünkü bu çok önemli. Eczaneden veya güvenilir bir aktardan alacağınız yağın etiketinde mutlaka soğuk sıkım veya cold pressed ve rafine edilmemiş veya unrefined ifadelerinin yazdığından emin olun. Ayrıca heksan içermez veya hexane free ibaresi büyük bir artıdır. Heksan, endüstriyel yağ üretiminde kullanılan bir çözücüdür ve kalıntıları cildiniz için zararlı olabilir. Genellikle kehribar rengi, yoğun kıvamlı ve hafif, kendine özgü bir kokusu olan yağ, aradığınız yağdır. Açık renkli, çok akışkan ve kokusuz yağlar genellikle rafine edilmiştir ve iyileştirici özelliklerinin birçoğunu kaybetmiştir. İkinci adım, ortamı ve kendinizi hazırlamak. Bu uygulamayı bir angarya gibi değil, kendinize ayırdığınız özel bir bakım zamanı olarak görün. Telefonunuzu sessize alın, kapınızı kapatın ve rahatsız edilmeyeceğiniz 15-20 dakikalık bir zaman dilimi yaratın. Uygulamayı yapacağınız yerin sıcak olması önemlidir. Çünkü soğuk, kasların kasılmasına neden olur ve bu bizim istediğimizin tam tersidir. Ilık bir duştan sonra yapmak, gözenekleriniz açık ve kaslarınız gevşemiş olacağı için etkinliği artırır. Yanınıza eski bir havlu alın, çünkü Hint yağı yoğun bir yağdır ve leke bırakabilir. Şimdi uygulama tekniğine geçiyoruz.
Bir tatlı kaşığı kadar Hint yağını küçük bir cam kaseye veya fincan tabağına alın. Yağı ılıtmak için bu kabı içi sıcak su dolu daha büyük bir kabın içine oturtun. Yani benmari usulü ısıtın. 1-2 dakika içinde yağ dokunulabilecek kadar hoş bir sıcaklığa ulaşacaktır. Asla mikrodalgada veya doğrudan ateşte ısıtmayın, bu yağın yapısını bozar. Kendinize rahat bir pozisyon bulun. Sırt üstü uzanıp bacaklarınızı hafifçe karnınıza doğru çekmek veya bir sandalyeye oturup bir ayağınızı diğer dizinizin üzerine koymak, perine bölgesine ulaşmak için ideal pozisyonlardır. İşaret ve orta parmağınızın ucunu ılıttığınız yağa batırın. Şimdi perine bölgesine, yani testis torbası ile anüs arasına nazikçe dokunun. Önce yağ bölgeye yayın. Ardından yavaş, derin ve dairesel hareketlerle masaj yapmaya başlayın. Aceleci ve yüzeysel hareketlerden kaçının. Hedefiniz, derinin altındaki kas dokusunu hissetmektir. Parmağınızın altında hafif bir direnç, belki küçük, gergin noktalar hissedebilirsiniz. İşte bunlar üzerinde nazikçe çalışmanız gereken yerlerdir. Basıncınız, rahatlatıcı bir derinlikte olmalı, asla acı vermemeli. Bu sırada nefes alıp vermeyi unutmayın. Derin bir nefes alırken bekleyin, nefesinizi verirken masaj hareketini daha da derinleştirin. Bu, kasların direncinin kırılmasına ve gevşemesine yardımcı olur. Bu masajı en az 5, ideali 10 dakika boyunca sürdürün. Bu sürede sadece perine bölgesine değil, aynı zamanda anüs çevresindeki kas halkasına ve testis torbasının hemen arkasındaki kök kısmına da nazikçe masaj yapabilirsiniz. Çünkü tüm bu kaslar birbiriyle bağlantılıdır. Masaj bittikten sonra, etkinliği en üst düzeye çıkarmak için son bir adım daha var. Ilık, nemli bir bez veya küçük bir havluyu masaj yaptığınız bölgenin üzerine koyun. Onun üzerine de kuru bir havlu ve eğer varsa bir sıcak su torbası yerleştirin. Bu şekilde 15-20 dakika kadar uzanın. Sıcaklık, kan damarlarını iyice genişletecek ve yağın en derin katmanlara kadar emilmesini sağlayacaktır. Bu süreci, kitap okuyarak veya sakin bir müzik dinleyerek daha da keyifli hale getirebilirsiniz. Bu uygulamayı ne sıklıkla yapmalısınız? En iyi sonuçlar için, bunu bir alışkanlık haline getirip her akşam veya en azından haftada 3-4 akşam düzenli olarak yapmanızı öneririm. Vücudunuzun tepkilerini dinleyin. Başlangıçta bölgede hafif bir sıcaklık veya karıncalanma hissedebilirsiniz. Bu, kan dolaşımının arttığının ve sinirlerin uyandığının iyi bir işaretidir. Unutmayın, bu bir sprint değil, bir maraton. Sabır ve tutarlılık, bu yoldaki en önemli iki müttefikinizdir. Vücudunuza iyileşmesi için zaman tanıyın. Bu güçlü tekniği öğrendiğinize göre, şimdi bu resmi tamamlayacak son fırça darbelerini, yani bu uygulamayı destekleyecek ve etkilerini kalıcı kılacak yaşam tarzı değişikliklerini konuşmanın zamanı geldi. Şimdiye kadar, sorunun temel nedenlerini derinlemesine anladık. Binlerce yıllık bir çözüm olan Hint yağının arkasındaki bilimi keşfettik ve bu çözümü hayatımıza nasıl uygulayacağımızı adım adım öğrendik. Artık elinizde çok güçlü bir araç var. Ancak en güçlü araba bile, doğru yakıt olmadan, bakımı yapılmadan ve iyi bir sürücü olmadan sizi istediğiniz yere götüremez.
Bu bölümde, Hint yağı terapisini tek başına bir çözüm olmaktan çıkarıp, onu genel sağlığınızı ve canlılığınızı en üst düzeye çıkaracak bütünsel bir yaşam tarzının merkezi haline getiren destekleyici alışkanlıkları konuşacağız. Bu, sadece bir sorunu tamir etmek değil, sorunun bir daha ortaya çıkmasını engelleyecek sağlam bir yapı inşa etmektir. 4 temel destek direğinden bahsedeceğim: beslenme, su, hareket ve zihin yönetimi. Birincisi, yediğiniz yemekler ilacınızdır. Kan damarlarınızın içini temizlemek, esnekliğini artırmak ve testosteron üretiminizi doğal yollarla desteklemek için beslenmenizi akıllıca kullanabilirsiniz. Nitrik oksit üretimini artıran gıdalara odaklanın. Pancar, ıspanak, roka gibi nitrat açısından zengin sebzeler, vücudunuzda doğrudan damar genişletici nitrik okside dönüşür. Bir avuç nar tanesi veya bir bardak taze sıkılmış nar suyu, güçlü bir antioksidan olan punikalagin içerir ve bu da damar duvarlarını korur. Bitter çikolatadaki flavonoidler ve karpuzdaki sitrulin amino asidi de kan akışını iyileştirmeye yardımcı olur. Hormonal sağlık için ise sağlıklı yağlar vazgeçilmezdir. Zeytinyağı, avokado, ceviz ve yağlı balıklar gibi kaynaklardan alacağınız sağlıklı yağlar, testosteron da dahil olmak üzere tüm steroid hormonlarının temel yapı taşıdır. Ayrıca çinko, testosteron üretimi için hayati bir mineraldir. Kabak çekirdeği, istiridye ve kırmızı et, zengin çinko kaynaklarıdır. Şekerden, işlenmiş karbonhidratlardan ve trans yağlardan ise veba gibi kaçının. Çünkü bunlar vücudunuzdaki iltihaplanmayı körükler, damarlarınıza zarar verir ve hormonal dengenizi bozar. İkinci destek direği, sudur. Kanınızın %90'ından fazlası sudur. Yeterince su içmediğinizde kanınız yoğunlaşır, akışkanlığı azalır. Bu, kalbinizin kanı pompalamak için daha fazla çalışması gerektiği ve kanın en ince damarlara ulaşmasının zorlaştığı anlamına gelir. Her gün kilonuza göre yeterli miktarda su içtiğinizden emin olun. Bu, sadece dolaşımınıza değil, aynı zamanda hücrelerinizin beslenmesine, toksinlerin atılmasına ve genel enerji seviyenize de yardımcı olacaktır. Sabah uyanır uyanmaz içeceğiniz bir veya iki bardak ılık su, güne başlamak için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir. Üçüncü destek direği, hedefe yönelik harekettir. Pelvik taban kaslarını güçlendirmek için Kegel egzersizleri inanılmaz derecede etkilidir. Ama bunu bir adım öteye taşıyabiliriz. Yürüyüş, özellikle tempolu yürüyüş, genel dolaşımı artırmak için harikadır. Ancak pelvik bölgedeki kan akışını doğrudan hedefleyen bazı egzersizler de vardır. Örneğin, köprü hareketi, sırt üstü uzanın, dizlerinizi bükün ve ayaklarınızı kalça genişliğinde açın. Kalçanızı yavaşça yerden kaldırın, birkaç saniye sıkılı tutun ve yavaşça indirin. Bu hareket, hem kalça kaslarınızı hem de pelvik taban kaslarınızı aktive eder. Yoga ve esneme hareketleri, özellikle kalça ve kasık bölgesindeki kronik gerginliği azaltarak kan akışının önündeki fiziksel engelleri kaldırabilir. Sürekli oturmaktan kaçının. Her saat başı kalkıp en azından 5 dakika hareket etmek, pelvik bölgedeki kan göllenmesini önler.
Dördüncü ve belki de en önemlisi, zihin yönetimidir. Daha önce de belirttiğim gibi, kronik stresin salgılattığı kortizol hormonu, testosteronun baş düşmanıdır. Zihniniz sürekli bir savaş alanındaysa, vücudunuz asla bir aşk mabedi olamaz. Stresinizi yönetmek için aktif adımlar atmalısınız. Bu, her gün 10 dakika sessizce oturup derin nefes alıp vermek kadar basit olabilir. Burundan yavaşça 4 saniyede nefes alın, 7 saniye tutun ve ağızdan 8 saniyede yavaşça verin. Bu 4-7-8 tekniği, sinir sisteminizi anında sakinleştirir ve kortizol seviyelerini düşürür. Kaliteli uyku, pazarlık konusu bile olamaz. Her gece 7-8 saat kesintisiz uyumak, vücudunuzun kendini onarması, hormonlarını dengelemesi ve ertesi güne hazırlanması için hayati önem taşır. Yatak odanızı karanlık, serin ve sessiz bir sığınağa dönüştürün. Uyumadan en az bir saat önce telefon, tablet gibi mavi ışık kaynaklarından uzak durun. Bu dört direği, yani akıllı beslenmeyi, yeterli suyu, hedefe yönelik hareketi ve zihin yönetimini her akşam yapacağınız Hint yağı terapisiyle birleştirdiğinizde, sadece bir semptomu tedavi etmekle kalmaz, sağlığınızın tüm temelini yeniden inşa edersiniz. Bu, zaman ve sabır gerektiren bir süreçtir. Ancak attığınız her doğru adım, sizi daha güçlü, daha enerjik ve daha canlı bir hayata yaklaştıracaktır. Son bölümde, bu yolculukta karşınıza çıkabilecek bazı soruları yanıtlayacak, güvenlik uyarılarında bulunacak ve bu yeni başlangıç için sizi motive edecek son sözlerimi paylaşacağım. Bu uzun ve detaylı yolculuğun sonuna yaklaşırken, aklınızda oluşabilecek bazı pratik soruları yanıtlamak ve bu yöntemi hayatınıza güvenle dahil etmenizi sağlamak istiyorum. Unutmayın, kendi sağlığınızın kaptanı sizsiniz ve bu gemiyi güvenli limanlara ulaştırmak için doğru bilgiyle donatılmış olmanız gerekir. İlk olarak en sık sorulan soru: Ne kadar sürede sonuç beklemeliyim? Bu sorunun herkese uyan tek bir cevabı yoktur. Çünkü her vücut farklıdır ve iyileşme hızı kişiden kişiye değişir. Ancak genel bir beklenti çerçevesi çizebilirim. İlk haftalarda genellikle bölgede bir sıcaklık artışı, hafif bir karıncalanma veya daha önce hissetmediğiniz bir canlılık hissi fark edebilirsiniz. Bu, kan dolaşımının artmaya ve sinirlerin uyanmaya başladığının ilk işaretleridir. Gerçek, somut değişiklikler genellikle düzenli uygulamanın ikinci ve dördüncü haftaları arasında belirginleşmeye başlar. Sabah sertliklerinin kalitesinde bir artış, gün içindeki enerji seviyesinde bir yükselme veya cinsel ilişki sırasında sertliği koruma süresinde bir iyileşme gözlemleyebilirsiniz. İkinci aydan itibaren ve sonrasında ise bu iyileşmelerin daha kalıcı ve istikrarlı hale geldiğini göreceksiniz. Burada kritik olan kelime tutarlılıktır. Bu uygulamayı sadece aklınıza geldiğinde değil, bir diş fırçalama alışkanlığı gibi düzenli olarak hayatınıza dahil ettiğinizde vücudunuz size minnettar kalacaktır. Peki ya herhangi bir yan etkisi var mı? Hint yağı haricen kullanıldığında son derece güvenli bir maddedir. Ancak dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var.
İlk olarak, her zaman küçük bir alanda cilt testi yapın. Özellikle hassas bir cildiniz varsa, bileğinizin içine bir damla sürüp bir gün bekleyerek herhangi bir alerjik reaksiyon olup olmadığını kontrol edin. İkincisi, yağı asla açık yaraların, tahriş olmuş veya enfeksiyon kapmış bölgelerin üzerine sürmeyin. Bu, durumu daha da kötüleştirebilir. Üçüncüsü, bu yöntemi bir temel sağlık sorununun yerine geçecek bir tedavi olarak görmeyin. Eğer ani ve şiddetli bir cinsel fonksiyon kaybı, pelvik bölgede ağrı veya idrar yaparken zorlanma gibi ciddi belirtileriniz varsa, bu durumu mutlaka bir üroloji uzmanıyla konuşmalısınız. Altta yatan diyabet, kalp hastalığı veya hormonal bir bozukluk gibi tıbbi bir durum olabilir ve bu durumların profesyonelce yönetilmesi gerekir. Bu yöntem, mevcut tıbbi tedavinizi destekleyici harika bir tamamlayıcı olabilir, ancak asla onun yerini alamaz. Özellikle kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız veya bir dolaşım bozukluğunuz varsa, bu uygulamaya başlamadan önce doktorunuza danışmanız en doğrusu olacaktır. Şeffaflık ve doktorunuzla kuracağınız iyi bir iletişim, sağlığınız için yapabileceğiniz en iyi şeydir. Şimdi son sözlerime gelirken, size bu videonun en başında söylediğim şeyi hatırlatmak istiyorum. Bu sadece biyolojik bir değişim değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir yeniden doğuş fırsatıdır. Yılların getirdiği yorgunluğu ve hayal kırıklığını bir kenara bırakın. Vücudunuzun inanılmaz bir iyileşme kapasitesi olduğunu ve ona doğru araçları verdiğinizde sizi şaşırtacak sonuçlar elde edebileceğini bilin. Her akşam kendinize ayıracağınız o 15 dakika, sadece bir masaj değil, kendinize verdiğiniz değerin, bedeninize gösterdiğiniz saygının ve geleceğe yaptığınız bir yatırımın ifadesidir. Kendinize karşı nazik olun, bedeninizi dinleyin ve sabırlı olun. Bu yolda attığınız her küçük adım, sizi olmak istediğiniz daha güçlü, daha sağlıklı ve daha canlı adama bir adım daha yaklaştırıyor. Eğer bu yolculukta paylaştığım bilgiler size bir ışık yaktıysa, bir umut verdiyse, bu ışığı başkalarıyla da paylaşmaktan çekinmeyin. Belki bir arkadaşınız, bir akrabanız veya bir sevdiğiniz de sessizce aynı mücadeleyi veriyordur. Bilgiyi paylaşmak, iyiliği çoğaltmaktır. Düşünce molasında benimle bu zamanı geçirdiğiniz için hepinize teker teker teşekkür ederim. Ben Doktor Melis Çelik. Unutmayın, sağlık bir varış noktası değil, bir yolculuktur ve bu yolculukta asla yalnız değilsiniz. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.